Türkiye Büyük Millet Meclisi hürriyetçi demokratik sistemin kalbidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'de hakların, hürriyetlerin bekçisidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi her şeyin açıkta, aleni, herkesin gözü önünde cereyan etmesinin teminatıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi mutlaka üstün iradenin üstün müessesesi olduğunu bilerek ve mutlaka evvela kendi yerine ve kendi haklarına sahip çıkarak hareket etme durumundadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kenara itilemez. İtilmemelidir de. Ne Türkiye Büyük Millet Meclisi, ne hür basın, ne hür ilim, ilim müesseseleri iktidarların ayak bağı değildir. Öyle telakki edilmemelidir de. İktidarlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, hür basından, hür ilim müesseselerinden rahatsız oldukları sürece hürriyetçi demokrasiyi yürütmek imkanı yoktur. İktidarlar her rejimde vardır. Rejimi demokratik yapan hür muhalefettir, hür basındır, hür ilim müesseseleridir. Bunlar tümüyle beraberce bir ahenk içerisinde olmak durumundadırlar. Hürriyetçi demokrasi bir ülkenin halkına sadece güvenlik veren ama güvenliğin dışında başka şey vermeyen rejimin adı değildir. Hürriyetçi demokrasi hem mal ve can güvenliğini, hem hürriyeti, hem ekmeği beraberce veren rejimin adıdır.